Tanımam bile Erbakan'ı. Tanımam. Babasına da vermiyordum, ona da hiç vermem.
Bence bir alternatif yani. İyi olur diye düşünüyorum.
Bir yani lider dururken onun katılması yanlış yani bir babasına saygısızlık diye düşünüyorum.
Hiçbir şey alamayacak. Kendini deneyecek. Sadece kendini ispatlamak için, kendini meydanda göstermek için yani. Başka bir amacı yok onun.
Başarılı olacağını zannetmiyorum. Fakat babasının çizgisinde olduğu için sadece ben buradayım demek istiyor. Başka bir şey değil yani.
Koskoca ana muhalefet var. Altılı masa. Ona mı verecekler burayı?
Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan gerçekleştirdikleri görüşmeler sonucunda Cumhur İttifakı'na katılmayacaklarını açıkladı. Erbakan, Cumhurbaşkanlığı adaylığına kendisinin başvuracağını duyurdu. Biz de vatandaşlara bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz diye sorduk.
Ya hep birbirinden daha öte. Ben onları da düşünmek istemiyorum. Ben CHP'liyim.
Doğru yapmışlar. Gömleksizin yanında ne işi var ya? İkisi de gömleksiz. CHP de gömleksiz de öbürü de. Güzel yapmışlar yani. İkisi de ilk turda seçilemez. İnşallah Fatih seçelim. Fatih Erbakan'a benim oyum. Hırsızlara oy yok.
Onlar kendi bilir yani, kendi görüşleri olursa ben ilk üye olduğum Refah Partisi'ydi. İlk. Ondan sonra hiçbir partiyle bir şeyim olmadı yani.
Bu konuda vallahi bilmiyorum ki. Pek bir şey etkilenmez. Çünkü Cumhurbaşkanı güçlü biri. Yani siyaset olsun, her şeyde olsun güçlü biri. Bir de oyu var. Doğru yolda gittiği için kazanır yani. Yani her türlü kazanır.
Sıfır, başka bir şey yok. Ne oyu var ki Cumhurbaşkanı adayı olacak? Koskoca ana muhalefet var. Altılı masa. Ona mı verecekler burayı? Bence Kılıçdaroğlu.
Peki sizce Erbakan'ın Cumhurbaşkanlığına aday olması seçimleri nasıl etkiler?
Hiçbir şey etkilemez. %1'inden. Sıfır. Parti oy verecek. Başka bir şey yok yani. Ha, oyum dersen Kılıçdaroğlu.
Doğrudur. Biz de Vatan Partisi Doktor Doğu Perinçek'e imza atıyoruz. Cumhurbaşkanı adayımız. Bayağı etkiler. Cumhur İttifakı'nın altını oyar. Bataklık ittifakı kuruyacak.
Ülkesine ihanet eden bir kişi olarak görüyorum. Çünkü niye diye soracak olursanız dört tane sol hepsi bir araya geliyor gerektiği yerde ama biz sağ olarak bir araya gelemiyoruz. Müslümanlar bu zihniyet böyle olduğu sürece Müslümanlarımız dünya genelinde ezilmeye mahkumdur. Hiçbir şey olmaz. Yine alacağı %1. O kadar, başka bir şey yok.
Vallahi ikinci tura kalınca kimi destekleyecek ona göre bağlı. Yani ikinci tura kendisi kalamayacağına göre Beni ilgilendirmiyor yani. Çünkü oy vermeyeceğim bir şey olduğu için yani o nedeni var mı? Ondan dolayı yani. İkinci tura da kendisi kalamayacak. Zaten Cumhur İttifakı'na katıldığı zaman kendi taraftarından falan çokça tepki aldığı için ve de halktan, ondan dolayı kendi aday oldu. Yoksa katılırdı yani. Sonuçta ilk açıklaması var biliyorsunuz. Bizim ikinci tura kalırsa ilk tercihimiz Cumhur İttifakı'ndan yana diye. Bak tepkileri duyunca, görünce geri adım attı. Yine aynı şekilde. Değişen bir şey yok. Pek fazla etkileyeceğini sanmıyorum ya. Ya çünkü oy potansiyeli belli, alacağı oy oranı yani. O açıdan yani pek fazla sanmıyorum yani etkileyeceğini. Yani ikinci tura da kalmaz sanmam.
Fatih Bey'in babasının çizmiş olduğu bir yol var. Yani bu <clears throat> nasıl söyleyeyim, Sayın Necmettin Erbakan bu ülkeye çok büyük katkıları vardı. Cumhurbaşkanımız da onun öğrencisi sonuçta. Yani babasının öğrencisinin yanında olması daha böyle nasıl diyeyim, daha etik olur. Çünkü birlikten kuvvet doğar. Babasının çizmiş olduğu bir yol var. Cumhurbaşkanımız o yolda ilerlemeye çalışıyor. Erbakan Hoca'nın yapmaya çalıştığı şeyleri şu an için yapmaya çalışıyor. Onun gittiği yoldan gidiyor. Yani Fatih Erbakan'ın da o şekilde devam etmesi daha uygun olur diye düşünüyorum. Çünkü birlikten kuvvet doğar. Yani altılı masa, yedili masa, kaçlı masa olduğu belli değil. Yani onlar birlikte hareket ediyorlar. Bizim de birlikte hareket etmemiz gerekiyor sonuna kadar diye düşünüyorum. Erdoğan taraftarları diyeyim, Sayın Cumhurbaşkanımızın taraftarları neyin ne olduğunun farkında. Kendisinin baştan gittiğinde ülkemizin ne hale geleceğinin farkında olduğu için vatandaşların çok etkileyeceğini sanmıyorum.
Ben sade bir vatandaşım. Hiçbir şeye karıştığım yok. Benim için varsa yoksa Tayyip Erdoğan'dır. Başkası yoktur. Reisten başkası yok. Varsa da reis.
Peki sizce Erbakan'ın Cumhurbaşkanlığına aday olması...
Ben tanımam bile Erbakan'ı. Tanımam. Babasına da vermiyordum. Ona da hiç vermem. Benim için varsa da evvel şeydi, ANAP'ıydı. Şimdi lamba. Bu kadar basit. Dünyanın lideri.
Valla konu hakkında şöyle düşünüyorum. Fazla ilgilenmiyorum daha doğrusu. Ha onun tasarrufu. Ha bu iktidar partisini ne denli etkiler bilemiyorum ama bence kendi kararı <laughs> iyi bir karar. Yani fazla iktidar partisi açısından etkili olur mu bilemiyorum ama kendisi açısından çok da etkili olacağını zannetmiyorum.
Ben Fatih Erbakan'ın başarılı olacağını zannetmiyorum. Fakat babasının çizgisinde olduğu için sadece ben buradayım demek istiyor. Başka bir şey değil yani.
Kesinlikle ve kesinlikle başarısız olur.
Peki sizce Erbakan'ın Cumhurbaşkanlığına aday olması seçimleri nasıl etkiler?
Hiçbir şekilde etkilemez çünkü zaten oy oranı ortada anketlere baktığımızda. Ama onun orada bulunması güzel bir şey. Babasının çizgisinde o hareketi devam ettirmesi çok güzel bir şey. Ama artık o günler gitti. O milli görüş, o gelenek, o yapı bozuldu yani. Bu şekilde.
Vallahi o hani aç tavuk darda görürmüş ya kendini. Aynı öyle görüyorum. Hiçbir şey alamayacak. Kendini deneyecek. Sadece kendini ispatlamak için, kendini meydanda göstermek için yani. Başka bir amacı yok onun.
Kim? Refah'ın kim mi?
He, Erbakan'ın oğlu var ya.
Erbakan yine gitse ya Tayyip Erdoğan'ın yanına. Tek başına ne olacak? Hiçbir şey olamayacak.
Evet.
Boşuna oy bölecek. Oy oy gülüm.
He, o da bir satılmış bir adam.
Allah'ın izniyle
Demek ki yabancıymış.
Tayyip Erdoğan başta. Başka kimseyi tanımıyor.
Peki sizce Erbakan'ın Cumhurbaşkanlığına aday olması seçimleri nasıl etkiler?
Erbakan'ın herhalde onu da bir dışarıdan bir etki var ki o da adaylığını koydu. Niye gelmedi madem Temel'in yanına? Çok etkilemez bence.
Onlar amaçlamıyor.
Çünkü eski Erbakancı ben idim yani. Hocanın yanında burada arkadaşlarımın neyin çarpıştığı zaman ta gençliğimde onun için hiçbir şey etkilemeyecek.
Ben Cumhur İttifakı'na katılmasını istiyordum onun. Biz de öyle istiyorduk. Biz milliyetçi şey olarak onun da Cumhur İttifakı'na katılmasını isterdik. O kendi şahsi meselesi, hür iradesi. Ona da bir şey diyemeyiz artık. Tabii ki sonuçta Cumhur İttifakı'na o desteğini verecek. Onu biliyoruz. Sonuçta birleşecekler için hiçbir şeyi etkileyemez. Etkilemez yani. Çünkü şu anda zayıf bir şeydeler. Sonucunu da artık millet verecek, bilemiyorum.
Ben tanımıyorum. Tanımadığım kişiye de yorum yapamam yani. Ya benim oyum tabii ki CHP olacak. Tabii ki bizim görüşümüz CHP olduğu için yani olumsuz yani. Biz belli de oluyor zaten kılığımızdan, kıyafetimizden. Ya her zaman içinde CHP'dir oyumuz. AK Parti'ymiş, MHP Parti'ymiş, şuymuş, buymuş biz anlamayız.
Vallahi benim için hiç önemli değil çünkü onların hiçbirini desteklemiyorum. Kılıçdaroğlu. Hiçbir şey olacağını sanmıyorum. Çünkü hiçbir oyları yok.
Valla şu anda öyle açıkladı ama daha sonradan vazgeçmesi çok iyi oldu. Sıkıntı verirdi. Şu anda herkes kendi işine baksın. Etkileyeceğini zannetmiyorum. Zaten alacağı oy belli. Yani etkileyeceğini ben düşünmüyorum.
Bir yani lider dururken onu katılması yanlış yani bir babasına saygısızlık diye düşünüyorum bence. Ama Tayyip Erdoğan hepsini de yıkıp geçecek. Erbakan'ın etkilemesi, Erbakan anca Saadet Partisi'nin oyunu bölebilir. Bizim oyumuzu bölemez yani.
Onlar kendi şeyde bir çalışma yapar. Bizimle bilgisi olmaz yani.
Bence bir alternatif yani. İyi olur diye düşünüyorum. Hayırlı uğurlu olsun memlekete. Tabii ki belki bugünkü Cumhurbaşkanımızın seçim konusuyla etkileyebilir ama gelecekte ittifak yapabilirler diye düşünüyorum yani. Hedefi aslında doğru dürüst göremiyoruz ama bence Erbakan iyi bir aileden geliyor. Sanırım memleket için de hayırlı olur yani.
Bunların hepsi kendilerine göre bir düzen kuruyorlar. Bunlar işte kimisi diyor falanın uzantısı, öteki bunun şeyi gibisine kendi aralarındaki ittifak yani Türkiye'de olmayan bir şey yok. Sağın içerisinde de oluyor, sol partiler içerisinde de oluyor. Şimdi bir tarafta Millet İttifakı, diğer Reis Cumhur İttifakı. Bunlar da kendilerine göre yanlarını kazanmak için türlü oyunlara giriyorlar. Vatan millet Sakarya, Alevisi yok, Sünnisi yok, herkes bir cephesini almış yürüyor. Vergisini beraber ödüyor. Bütün şeyleri, görevlerini yapıyor. Ama diğer yönden geldiğimiz zaman bir ayrılık sokup aralarına bir nifak tohumu ekiyorlar. Bu da kime oluyor? Bizim gibi geride kalmış ayağa yanlayaklar iki grup oluşturuluyor. Birbirlerine çatıştırıp bunların kanlarından kendilerine ekmek yeme yollarını düşünüyorlar. Daha ne diyeyim ben?
Tayyip Bey'i destekleseydi benim için daha iyiydi. Çünkü şöyle bir şey var. Başımızda zaten güzel bir cumhurbaşkanımız var. Her yönüyle çalışkan, her yönüyle düzenli, her yönüyle her şeye yetişen böyle bir başkanımız varken hiç gerek yok yani onun çıkmasına. Bence Tayyip Bey'i destekleseydi ondan iyiydi yani bana göre. Seçimleri fazla etkileyeceğini tahmin etmiyorum. Hiç onun için boşa şey yapmasın yani. Ben MHP'liyim. Eski MHP'li ama ben Tayyip Bey'e veriyorum oyumu. Artık MHP'ye de vermiyorum yani.